Demiş. Suyu kapattık. Gittik. Demiş. Arabayla gittik. Sonra evet geldik. Sonra da inmek istediler, indiler. Sonra da havuz atladılar. Sonra da o tarafa gitmek istedi annem. Demiş ki suyu kapatmadan gidemezsiniz demiş. Demiş. Suyu kapattık. Arabayla gittik. Öbür havuza. Balina demiş ki annem havuza atladı. Kaplumbağanın üstüne bindi. Em, demiş ki anne em, buraya kaplumbağanın üstüne oturma. Kuzu demiş ki merhaba Ömer demiş. Hoş geldin dedim ben de. Hoş, hoş geldin kuzu demiş. Sonra da bir biz piknik yaparken biz de gittik. Demiş ki e, kuzu demiş ki bu çöpleri toplamadan gidemezseniz tatile demiş. Biz, annem de toplamaya başladı babama. Annem, anneme yardım etti babam. Bu resmi sadece ben bakabilirim.
O zaman alkışlıyoruz.